Süper. Kirve. Kahvede bugün var ya tanga giymiş, tanga Victoria's Secret namusuma. Aa, aa, aa.
Of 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 of.
Kirve çalış, önden çalış, önden çalış.
Of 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 oh my god. Oh. Of ben onu var ya, ben onu parçalarım onu var ya.
Ben kirvemle penis kardeşim lan.
Oh my god, oh my god, oh my god, let's go in this love sex party.
Bir Alo.
Çabuklarını parçalayacağım, ısıracağım ellerini.
Kirve, Kirve çok duygulandım Kirve.
Ellerini parçalayacağım.
Kirve megri megri söyle Kirve. Sen şarkı söyle. Kir...
Konuşaldı Mecnun meye, megri megri, daye megri, megri Fatıma, megri Hakan, megri Kergü, Fatma daye, amını yerim, amını parçalarım.
Aa! Çok hoşuna gidiyor Kirve, devam devam devam. Aa, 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 aa. Helal Kirve, haho haho haho. Evet evet. Kirvem namusuma duygulandım ya.